Evet, gerçekten bu heyecanımız bu salonda bizlere yansıtıyor tüm enerjimizi ve heyecanımıza en iyi şekilde de Sayın Cumhurbaşkanımızdan birincilerimiz çok kısa bir süre içinde takdimlerini, plaketlerini alacaklar. Şimdi hazırsanız birincilik ödüllerimizi açıklıyoruz. Biyoloji alanında birincilik ödülünü kazanan öğrencilerimiz: Balıkesir Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim ve Sanat Merkezi'nden Azra Demirkapılar ve Aslı Ece Yılmaz'ı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, Azra ve Aslı'yı tebrik ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan şu anda plaketlerini alıyorlar, birincilik ödüllerini alıyorlar. Biyoloji alanında birincilik ödülü almaya hak kazandılar. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Şimdi tabii ödülleri tek tek hesaplarına gönderilecek. Ama takım olarak 9.000 lira kazandılar. Öyle değil mi?
İstiyorsanız tek tek 9 bin lira.
Öyle mi?
Değil, birer bin. Sizin talimatınız.
Baksana Sayın Bakan bayağı cömert. İsterseniz diyor. Eğer buyruğunuz olursa 9-9 veririz. Evet, biz de verdik gitti.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Coğrafya alanında birincilik ödülünü kazanan öğrencilerimiz Trabzon Of Fen Lisesi'nden Sayın Esat Küçükbekar ve Muhammed Mustafa Yılmaz'ı kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, coğrafya alanında birincilik ödülü kazanan öğrencilerimiz Trabzon Of Fen Lisesi'nden Esat Küçükbekar ve Muhammed Mustafa Yılmaz birincilik plaketlerini de alacaklar. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Evet. Birinciler dendi. Şimdi 9-9 bin lira da bunlara veriyoruz. Değil mi?
Şimdi yani Mustafa Bey oflu olduğu için yapmadık bu işi. Tebrikler. Sağ olun.
Evet, tekrar Esat Küçükbekar ve Muhammed Mustafa Yılmaz kardeşimizi tebrik ediyorum. Değerler eğitim alanında birincilik ödülünü kazanan öğrencimiz Adana Bilim ve Sanat Merkezi'nden Nazlı Aksay'ı kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Evet, değerler eğitim alanında birincilik ödülünü almaya hak kazanan, layık görülen öğrencimiz Adana Bilim ve Sanat Merkezi'nden Nazlı Aksay, kendisini tebrik ediyoruz ve şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızdan plaketlerini alıyorlar. Evet, Nazlı kardeşimizi de tebrik. Fizik alanında birincilik ödülünü kazanan öğrencilerimizi kuvvetli alkışlarınızla şimdi çağırıyoruz. İstanbul Özel Anadolu Lisesi ve İstanbul Özel Anabilim Fen ve Teknoloji Lisesi'nden Batuhan Bostan, Berra Ökmen ve Lider Öngen'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Evet, bu üç güzel başarılı arkadaşımız fizik alanında birincilik ödülü almaya layık görülen öğrencilerimiz. Evet, şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızdan fizik alanında birincilik ödülünü kazanan öğrencilerimiz plaketlerini alıyorlar. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Evet, yine aynı. Bu defa tabii üçlü. Üçü de 9, 9, 9, 27. Fakat bir şey dikkatimi çekti. Başarı ağırlıklı olarak kızlarda ya. Ama burada iki tane erkek var. Neyse. Onlarla biraz daha avunduk.
Evet, Batuhan
Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun.
öğrencilerimiz İzmir Buca İnci Özer Tırnaklı Fen Lisesi'nden Devin İnan ve Rümeysa Çiçeği. Evet, kimya alanında birincilik ödülünü kazanan öğrencilerimiz İzmir Buca İnci Özer Tırnaklı Fen Lisesi'nden Devin İnan ve Rümeysa Çiçek projelerinde plaket almaya layık görüldü.
Aziz Hoca da burada olsaydı diye konuştuk da dediler ki belki dediler uzaya çıkarken görürüz.
İşte aşk bu. Coşku bu. İnanç bu. İnandın mı, aşkına koştun mu yorulmazsın ve uzay namzetlerinden bir tanesi. Müracaat yaptın mı? Ah, yapma ya. Yaşını büyütürüz.
Üniversite mezunu oldu.
Tamam. Onlar da inşallah biz sadece bu sene yapmayacağız ki. Bundan sonra da devam edeceğiz. Tabii. İnşallah. Evet. Gelsin bakalım plaketler.
Evet, bizler de Devin ve Rümeysa kardeşimizi tekrar tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Sahnede misafir etmeye genç arkadaşlarımızı devam ediyoruz.